Bay Ayı ve Arılar. Bir gün Bay Ayı ormanda dolaşıyordu. Ama o da ne? Bay Ayı'nın her tarafı şişmiş ve yara içindeydi. Peki ama bu hale nasıl geldi dersiniz? Hadi gelin başa dönelim. O sabah Bay Ayı erkenden uyandı. Çok işi vardı. Odunları kesti, çimleri biçti. Çiçekleri sularken birden karnı acıktı. Gurr, gurr, mola vakti dedi ve hızla mutfağa gitti. Dolabı açtı fakat bal yoktu. Oh, hayır, hiç bal kalmamış. Bu kabul edilemez. Bay Ayı hemen dışarı fırladı ve arı kovanı aramaya başladı. Biraz yürüdü ve ne kadar da şanslıydı. Bir ağacın dalında nefis kokan bir arı kovanı gördü. Hmm, bal. Ve pençesini hemen kovana soktu. Vızz. Minik bir arı dışarı fırladı. Hey, ayı, git buradan. Bız, bız. Bu bizim balımız, uzak dur. Bay Ayı sinirlendi. Sen miniciksin, ben kocamanım. Hem senden daha güçlüyüm. Ne istersem yaparım. Hadi uç git buradan. Ve pençesini yine kovana soktu. Vızz. Zing. Burnum, burnum diye bağırdı Bay Ayı. Daha da çok sinirlendi. Kocaman bir sopa buldu, arıyı vurmaya çalıştı. Ama arı hep kaçtı. Bay Ayı bir türlü vuramadı. Seni ezeceğim, gel buraya. Ama arı kovanına geri uçtu. Aha, şimdi yandın sen. Kovanı paramparça etti. Ama sonra bir ses geldi ve bu ses giderek yükseldi. Vız, vız, vız. Binlerce arı dışarı fırladı. Önce Bay Ayı'nın kafasının etrafında uçtular. Sonra zing kulağına, zing göğsüne, her yerine iğneler saplandı. Bay Ayı ormanda çığlık çığlığa koşmaya başladı. Sonunda arılar korku salıp geri döndü. Bay Ayı bunu fark ettiğinde çok sevindi ama çok yorgun düşmüştü.
Yorgun halde evine geldiğinde karnından yine o sesler geldi. Gurur, gurur. Tekrar mutfağa girdi. Ama tam arkasında Bayan Ayı belirdi. Hmm, yine yaptın değil mi? Sinirlendin. Evet, dedi Bay Ayı utanarak. Bayan Ayı elinde bir merhemle geldi. Al, bu arı sokmalarına iyi gelir hayatım. Ayrıca bal diğer dolaptaydı. Unutma, sinirle hareket edersen başına iş alırsın.